Merhaba değerli izleyicilerim. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisiyle başarılara başarı katan Akın Akınözü ile beraber yeni videomuzda hoş bulduk. Herkes tarafından sevilen oyuncumuzdan yeni görüntüler geldi. Oyuncumuzun mutlu görüntülerini buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Bizden bu kadar. Her yeni gün birbirinden farklı güzel videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.